Yurdun farklı yerlerinde görülecek. Filenin efelerinden yeni zafer. A Milli Erkek Voleybol Takımı Avrupa Altın Ligi finalinde
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir vlogla. Ay böyle bakma, niye bakıyorsun? Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Tekrardan bir vlogla karşınızdayım. Şu anda yoldayım ve İzmit'e gidiyorum. İsveç'ten arkadaşım Gülsüm gelecek. Bir hafta çok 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 güzel yerlere gideceğiz ve gezeceğiz. O yüzden de ben de bir haftamı çekmeye karar verdim. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Ormanya'dayız ve yanımda kim var?
Ben varım.
Evet, Gülsüm geleceğini söylemiştim ve bir haftalık <laughs> vlog çekeceğimi söylemiştim ve yanımda Gülsüm var. Şimdi size burayı, ormanya'yı gezdireceğim.
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing.
<laughs> Gülsüm.
Video mu çekiyor?
Evet. Baba. <laughs> Anne. <laughs> Hani baba bunu vlog koyayım da görsen.
So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this.
Kap şunu.
Peşine koşarsın.
Beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca.
Durdu kanka. Baksana <laughs> durdu. Az önce yemek yiyordu, şimdi durdu.
Günaydın.
Günaydın.
Evet arkadaşlar, bugün sahile geldik ve Gülsüm'ü Ereğli sahilinde gezdiriyorum. Ve kahvaltı yaptık. Nasıl buldun Ereğli sahilimizi Gülsüm?
Çok güzel.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Bu kadar kısa bir yorum. Ereğli sahilini hiç hak etmedi arkadaşlar <laughs> gerçekten. Şimdi de azıcık buraları göstereyim çünkü Ereğli sahili gerçekten çok güzel.
Bir ah çekip Allah dedim, böylesini ben hiç görmedim.
5 minutes later.
Ay, arkadaşlar baskına uğradık. Toparlanmıyormuş gibi yapın.
Yeni geliyormuş gibi yapalım.
Evet. Kendimi nasıl çekeceğim ya? Ters çevirecekmişim. İstemiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Neredeyiz?
Heybeliada'dayız.
Heybeliada'dayız. Ve bugün böyle günübirlik bir tura gelelim dedik. Buradan sonra da Büyükada'ya geçeceğiz. Şu an Heybeliada'yı geziyoruz. Bak şurası güzelmiş aslında fotoğraf çekilmek için.
Gidelim hadi hemen. Hadi.
Gidelim. Bu kadar. Bir şey de diyemiyorum bugün. Mal gibiyim. Gezdiğim yerleri de sizle paylaşmaya çalışacağım. Beni. O yüzden şimdiden izleyelim görelim diyorum. Görüşmek üzere.
Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights.
Evet arkadaşlar, Heybeliada Rum Erkek Kilisesi'ndeyiz. Evet arkadaşlar, Rumeli.
Erkek lisesi.
Abi benim hep kafamı karıştırıyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, Rumeli Erkek Lisesi'ndeyiz ve şu an içeriği dolaştık. Şimdi de bahçeyi dolaşıyoruz. Gülsüm de arkada fotoğraf çekiyor. Gülsüm.
This feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this.
Evet arkadaşlar, şu an Büyükada'dayız. Şimdi biraz daha burada gezip sonra turumuz sona erecek. Evet Gülsüm, ne düşünüyorsun tur hakkımızda?
Tur mükemmeldi. Gözden Burak çizdim.
Bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this.
Evet arkadaşlar, şu an Büyükada'dayız. Ama çok büyük olduğu için ve çok sıra olduğu için de elektrikli bisikletleri kiralayamadık. O yüzden yürüyoruz sadece, hiçbir şey yapmıyoruz. Ve aşırı terledik. Ne düşünüyorsun Gülsüm? Şu maskeyi de artık bir çıkar az. Gerçekten.
Çok yorucu oldu ama yine de keyif alıyoruz çünkü geziyoruz.
Evet. Öyle yani. Bakayım azıcık da buraları çekeyim. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer çok fazla video çekemedim çünkü çok fazla gezdik ve çok fazla vaktim olmadı. Tarihi konusunda da hiçbir bilgi <laughs> vermedim, bu yüzden kusura bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this, make me feel like this.
Güzel filtre diyorum değil mi?